Merhaba, bu kaynak incelememize hoş geldiniz. Bugün modern biyolojinin gerçekten merkezindeki bir konuya, yani evrim teorisinin bilimsel gerçekliğine bakıyoruz.
Evet, hoş geldiniz. Evrim, hani en basit anlatımıyla canlıların zaman içinde değişip ortak atalardan farklılaşması süreci.
Charles Darwin'in değişerek türeme dediği kavram aslında.
Aynen öyle. İşte canlı popülasyonlarındaki o kalıtsal çeşitlilik var ya, onun üzerine işleyen doğal seçilim, mutasyon gibi mekanizmalara dayanıyor.
Hı hı.
Aslında bugün biyolojide pek çok olguyu ancak bu evrimsel çerçeveyle tam olarak anlayabiliyoruz.
Peki, madem bu kadar temel bir teori, bunu destekleyen bilimsel kanıtlar neler? Kaynaklar bayağı farklı alanlardan bahsediyor gibi ilk akla gelen sanırım fosiller oluyor, değil mi?
Kesinlikle. Fosil kayıtları en somut kanıtlardan, yani milyonlarca yıllık jeolojik katmanlara bakınca canlıların zaman içinde hani basitten karmaşığa doğru bir değişim gösterdiğini net bir şekilde görüyoruz.
Mesela?
Şey var, kaynaklarda da geçen Tiktaalik fosili mesela. Balıklarla dört üyeli kara canlıları arasında tam da teorinin beklediği gibi bir geçiş formu. Hem balık hem amfibi özellikleri taşıyor.
Hmm,
Ya da hani şu meşhur Archaeopteryx var, tüylü bir dinozor ama aynı zamanda kuş özellikleri de gösteriyor. Sürüngenlerle kuşlar arasındaki geçişi gösteriyor işte.
çok net örnekler.
Daha da önemlisi belki şu, fosil kayıtlarında hiçbir zaman evrimsel sıranın tersine işlediğine dair bir bulgu yok. Yani modern memeliler dinozorlardan önce çıkmıyor, amfibiler balıklardan önce yok.
Anladım. Yani katmanlarda beklenmedik bir sırada bir şey bulsak, mesela bir tavşan fosili dinozorlar zamanından çıksa, bu bütün teoriyi sarsardı.
Aynen öyle. Ama böyle bir şey hiç bulunmadı. Bu tutarlılık müthiş bir kanıt aslında.
Peki fosiller geçmişe bir pencere açıyor. Ama bu evrimsel mirasın izlerini hani günümüz canlılarında, hatta kendi vücudumuzda falan görebiliyor muyuz?
Elbette, elbette. İşte orada da karşılaştırmalı anatomi devreye giriyor. Farklı işlevleri olsa bile bazı organların temel yapıları şaşırtıcı derecede benziyor.
Nasıl yani?
Mesela insan kolu, yarasa kanadı, balina yüzgeci. Düşününce çok farklı işler yapıyorlar, değil mi? Ama temel kemik yapılarına bakarsanız hepsi aynı plan üzerine kurulu. İşte bunlara homolog yapılar diyoruz.
Yani ortak bir atadan gelen miras.
Kesinlikle ortak atadan miras alındıklarını gösteriyor. Bir de körelmiş organlar var. Atalarımızda işlevsel olup bizde artık işlevini yitirmiş, küçülmüş yapılar.
Apandis gibi mi? Ya da kuyruk sokumu?
Aynen öyle.
İnsanlardaki apandis, kuyruk sokumu kemiği, bunlar evrimin geride bıraktığı hani artık pek işe yaramayan izler.
Anladım. Gözle görülen yapılar tamam. Peki ya işin temeli? Yani yaşamın kodu. Genetik bilimi ne diyor bu konuda? O nasıl bir kanıt sunuyor?
Genetik ve moleküler kanıtlar belki de en güçlüleri diyebiliriz. Bir kere tüm canlıların DNA gibi aynı temel genetik materyali ve aynı genetik kodu kullanması, bu bile başlı başına evrensel bir ortaklığa işaret ediyor.
Evet, bu inanılmaz aslında.
Türler arasındaki genetik benzerlikler de akrabalık derecelerini gösteriyor. Mesela insan ve şempanze DNA'sı kaynaklara göre %98'den fazla oranda aynı.
%98. Çok yüksek bir oran.
Kesinlikle. Bu çok yakın bir ortak atamız olduğunu gösteriyor. Düşünsenize, o küçücük fark bildiğimiz bütün insanlık tarihini, medeniyetini falan içeriyor. Evrimin küçük değişikliklerle ne kadar büyük sonuçlar yaratabildiğini gösteriyor. Genlerin bulunması, hani sanki eski bir metindeki aynı yazım hatası gibi. Ortak bir kökeni işaret eden genetik izler bunlarda.
Anlıyorum. Yani fosiller, anatomi, genetik, bayağı farklı alanlardan gelen kanıtlar hep aynı noktayı gösteriyor ve birbirini tamamlıyor gibi. Peki bu durumda bilim dünyasının genel görüşü nedir? Kaynaklar ezici bir fikir birliğinden bahsediyor sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Bilim camiasında evrimin bir olgu olduğu, yani canlıların zamanla değiştiği konusunda tartışma yok. Ezici bir fikir birliği var. ABD Ulusal Bilimler Akademisi gibi dünyanın en saygın bilimsel kuruluşları bunu defalarca teyit etmiş durumda. Hani ünlü genetikçi Dobzhansky'nin meşhur bir sözü vardır. Biyolojide hiçbir şey evrimin ışığı olmadan anlamlı değildir.
Çok iddialı bir söz.
Öyle ama durumu iyi özetliyor. Tabii ki bilim dinamik bir süreç. Evrimin tam olarak nasıl işlediğiyle ilgili detaylar, mekanizmalar, işte evrimin hızı, hangi süreçlerin daha baskın olduğu gibi konularda araştırmalar, tartışmalar devam ediyor.
Yani mekanizmalar tartışılıyor, olgunun kendisi değil.
Kesinlikle. Mesela genişletilmiş evrimsel sentez gibi tartışmalar var. Bunlar mevcut teoriyi reddetmek değil, tam tersine epigenetik gibi yeni bulgularla onu daha da zenginleştirmek, güncellemek amacında. Bu teorinin zayıflığı değil, hayır, tam tersine canlılığının ve geliştiğinin bir göstergesi.
Anladım. Kaynaklar bir de hani bilimsel çevrelerin dışında kalan ve bazen evrime alternatif gibi sunulan bazı görüşlere de değiniyor. Lamarkizm, yaratılışçılık, akıllı tasarım falan, bunların neden bilimsel olarak kabul görmediğini de netleştirebilir miyiz? Bu sıkça kafa karıştıran bir nokta olabiliyor çünkü.
Tabii, önemli bir nokta bu.
Lamarck'ın kazanılmış özelliklerin kalıtımı fikri vardı. Hani bir canlının yaşamı boyunca edindiği özelliklerin yavrularına geçtiği düşüncesi. Bu genetik bilimiyle tamamen çürütüldü. DNA öyle çalışmıyor.
Tamam, o bilimsel olarak test edilmiş ve yanlışlanmış.
Evet, yaratılışçılık veya onun daha modern kılıflı hali gibi sunulan akıllı tasarım iddialarına gelince. Kaynaklar bunların temel sorununu şöyle belirtiyor. Bilimsel yöntemle test edilebilir, yanlışlanabilir hipotezler sunmuyorlar. Gözlemsel ya da deneysel kanıtları yok. Hakemli bilimsel dergilerde bu iddiaları destekleyen araştırmalar bulamazsınız.
Yani bilimsel yöntemin dışındalar.
Aynen öyle. Bu yüzden AAS gibi büyük bilimsel kuruluşlar bu görüşleri bilimsel teori olarak görmüyorlar. Genellikle sözde bilim veya dini inanç temelli görüşler olarak değerlendiriyorlar ve bilimsel müfredatta yerlerine olmadığını belirtiyorlar.
Anlaşıldı. Özetle o zaman. Elimizdeki kaynaklara göre evrim teorisi, fosillerden tutun anatomiye, genetikten moleküler biyolojiye kadar çok geniş ve çeşitli bilimsel kanıtlarla desteklenen, modern biyolojinin temelini oluşturan merkezi bir bilimsel gerçeklik.
Tam olarak öyle. Ve bu teoriyi anlamak sadece hani yaşamın tarihini ve çeşitliliğini kavramak için değil, aynı zamanda çok pratik konular için de önemli. Mesela antibiyotik direnci gibi güncel sağlık sorunları, tarımsal mücadeleler, salgın hastalıkların yayılımı, bunları anlamak için de evrimi bilmek gerekiyor.
Yani evrim sadece geçmişte kalmış bir şey değil, şu anda da devam ediyor.
Kesinlikle. Gözümüzün önünde devam ediyor aslında.
İşte size şöyle bir düşünce bırakalım o zaman. Kaynaklar evrimin milyonlarca yıl süren büyük değişimler yanında bazen şaşırtıcı derecede hızlı olabildiğini de belirtiyor. Hani ilaçlara hızla direnç kazanan bakteriler veya böcek popülasyonları gibi. Acaba şu an belki de farkında bile olmadan hangi canlılar, hangi çevresel baskılar altında hızla evrimleşiyor? Çevremizdeki yaşama bir de bu gözle bakmak, üzerine düşünmeye değer olabilir belki de.